يا هلا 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 يا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على
تعلمون ما الذي سيفعل بالمؤمن وبالكافر؟
Peygamber aleyhissalatu vesselam bütün insanları topladı, onları tek olan Allah'a kulluğa davet etti. Peygamber aleyhissalatu vesselam Taif'e gitti, oradaki bütün insanları İslam'a davet etti. Ama oradaki var olan insanlar Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı taşladılar ve bu gelen nuru elinin tersiyle ittiler.
تعلمون ما الذي سيفعل بالمؤمن وبالكافر بعد الموت؟ هل أحد يعرف هذا؟
Elaji mi tun da jere e ndaje mi kuo.
Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a Cenab-ı Allah dağların meleğini gönderdi ve Cenab-ı Allah emret iki dağ bunların üzerine yıkalım dedi ve sana yapılan bu zulmün karşılığını verelim dediğinde Allah'ın Resulü kabul etmedi ve ben umuyorum ki Allah onlara hidayet verir diye Cenab-ı Allah özellikle onun istemiş olduğu şeye karşı Peygamber Aleyhisselatu Vesselam güzel bir zanda bulundu ve onların iman etmesini arzu ediyordu.
نحن سعدنا اليوم بزيارتكم هذه،
Buraya geldiğimizden dolayı çok seviniyoruz, sevindik.
وقد سمعنا عنكم خيرا كثيرا من إخواننا الدعاة، فلذلك حملنا رحالنا وجئنا إلى دياركم.
İnşallah.
Allah göndermiş olduğu peygamberlerin davetini kabul etmeyenlere özellikle Cebrail Aleyhisselam'ın vesilesiyle bir çığlık gönderdi, bir tufan gönderdi ve birçok kavmi helak etti. Ama bu çağrıya cevap verenler ise hem Cenab-ı Allah'ın indinde hem insanlığın nezdinde güzel bir konuma geldiler. Cenneti hak edecek bir konumda bulunmuş oldular.
Evet.
لعبدة الثعبان في هذه المنطقة
Bu mabethane hocam e, yılanlara tapma mabethaneymiş.
يسمى فودو دا،
Burada da deniliyormuş ona.
يعني عباد الثعبان،
Aha. Yani yılanlara tapanlar.
Evet, yılanlara tapanların bulunmuş olduğu mabet, mescit burası oluyor.
Aynen öyle. Ha.
Ee, yine bu köyün farklı bir e, mabeti burası. Buradaki yine bir puta tapıyorlar. Tapmış oldukları puta adaklar adıyorlar, yemekler veriyorlar ve buraya gelip secde ediyorlar. Burada iki tane mabet var. Bir mabet de şu.
يرسمون ثعبانا على المعبد،
İsmi böyle. Yani mabedin üzerine böyle gördüğünüz gibi yılan, yılanları yazıyor, çiziyorlar.
وهنا يذبحون القربان ويتعبدون،
Ve burada kurbanları falan kesiyorlar.
وهذا مكان مقدس،
Ve bu çok kutsallaşmış bir yer.
ويقربون الخمر لهذا المعبد أيضا.
Ve içkileri falan ve şarapları da veriyorlar.
Ve burada tapmış oldukları putları var. Buraya görüyorsunuz e, tavuklar kesmişler. E, burada inanmış oldukları putları bunlar.
Evet, bunlara geliyorlar, kurbanlar kesiyorlar, adaklar adıyorlar. Ee, Cenab-ı Allah bunlara hidayet verdi. Elhamdülillah Müslüman oldular. Ee, düşünebiliyor musunuz? Bunlar kabileler buradaki insanlara bu putlara özellikle e, tapıyorlar ve buralara yemekler veriyorlar. Tabii bu yemekleri köpekler yiyor.
أيضا ما شاء الله.
Bir puta tapıyorlardı. Ee, elhamdülillah onların batıl olduğunu anlattık ee, ve inşallah şehadet getirecekler birazdan. Ee, inşallah e, sizler de şahit olun inşallah. Eşhedü
Eşhedü Eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah. İllallah. Eşhedü Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü Eşhedü en la ilahe
En la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü Eşhedü en la ilahe
Eşhedü Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne
illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
İllallah Muhammedun Resulullah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Rasul. Elhamdülillah.
Allahu Ekber. Sarılan şöyle.
هو يعني <laughs> ما شاء الله.
هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا.
Şey, şey, cilbap, cilbap. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, e, davetçi ekibi olarak e, Özellikle Afrika'nın Benin ülkesine geldik.
ها؟
Buradaki köydeki insanlara İslam'ı anlattık. İbrahim Aleyhisselam'dan bahsettik. Şirkten ve tevhidden bahsettik. Ve Cenab-ı Allah'a hamdolsun ki kardeşlerimiz Müslüman olmaya karar verdiler ve şehadet getirecekler. Önem, özellikle bizim buraya gelmemize vesile olan e, Medeniyet Vakfı gönüllülerine e, ve orada bulunan, dua eden ve maddi manevi destek olan kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Şimdilik huzurunuzda şehadet getireceğiz.
الآن نرفع شهادة الإسلام إن شاء الله،
ايه misa ala mito disi ya dole edo nuedo minado mi kenkene mi maku mi wo yon misia naam ايوه
ونكرر ما نقول إن شاء الله. نكرر ما نقول. نعم buyurun hocam.
Eşhedü Eşhedü
أشهد.
أشهد
en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Rabbim kabul eylesin.
الحمد لله.